Çaçu ve Tombi o gün parkta oyun oynuyormuş.
Çaçu, Vatoz'a bak.
Minik bir vatoz hop hop diye kafasıyla top sektiriyormuş.
Vatoz, Vatoz, sen ne güzel top sektiriyorsun öyle. Ben top sektirme oyununda ustayım. Hop hop. Aa, top gitti. Demek ki o kadar da usta değilmişim. Ama takla oyununda ustayım. Çok iyi takla atarım.
Göstersene Vatoz, nasıl takla atıyorsun?
İşte böyle. <laughs> Ay Vatoz dur. Şimdi düşeceksin. Aa, ay, ah. Vatoz, Vatoz, iyi misin?
Vatoz, bir şeyin var mı?
Aa, galiba kuyruğumu incittim. Bir deniz ambulans çağırsak iyi olur.
Çaçu ile Tombi hemen deniz ambulansını aramışlar. Deniz ambulansı sirenlerini çala çala gelmiş. Hemen Vatoz'u ambulansa bindirmişler. Vatoz'u hastaneye götürmüşler. Minik Çaçu ve Tombi çok üzülmüş. Hastaneye gidip Vatoz'u ziyaret etmişler.
Vatoz, Vatoz, geçmiş olsun.
Vatoz, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Demek ki takla atma konusunda çok usta değilmişim. Ama zıplama konusunda ustayım. Göstereyim mi? Hayır Vatoz, hayır. Daha iyileşmedin. Ha ha ha. Şaka yaptım, şaka.
Ve mutlu son. Küçük kaplumbağa Çaçu o gün evinden heyecanla dışarı çıkmış. Çok heyecanlıymış çünkü bugün arkadaşı Poti ile Luna Park'ta buluşacakmış.
Poti, Poti, merhaba. Merhaba Çaçu.
İki küçük arkadaş önce en sevdikleri oyuncak atlı karıncaya binmişler. Çaçu çarpışan otoları görmüş. Hemen binmek istemiş. Ama arkadaşı Poti çarpışan otolara binmek istemiyormuş.
Çaçu, ben çarpışan otolardan hoşlanmıyorum. Ama istersen sen binebilirsin. Tamam Poti.
Çaçu çarpışan otolarda çok ama çok eğlenmiş. Minik kaplumbağa Çaçu çarpışan otolardan inince treni fark etmiş.
Poti, Poti, trene binelim mi? Çaçu, ben trenden de pek hoşlanmıyorum.
Bunun üzerine Çaçu trene de tek başına binmiş. Çuf çuf, tren geliyor, çuf çuf. Trenden sonra arkadaşı Poti kaydıraktan kaymayı teklif etmiş.
Kaydırak mı? Ne kadar büyük bir kaydırak bu böyle. Hadi Çaçu, çok eğlenceli olacak.
Poti kaydıraktan neşeyle kaymış. Sıra Çaçu'daymış. Ama o da ne? Çaçu kaydıraktan kaymaya korkuyormuş.
Poti, Poti, ben kayamıyorum. Sorun değil Çaçu, biz de birlikte başka bir şeye bineriz.
Çaçu ve Poti birlikte salıncağa binmeye karar vermişler. Çok ama çok eğlenmişler. Salıncaktan sonra birlikte pamuk şekeri yemişler. Birlikte yapılan şeyler ne kadar kıymetli, ne kadar değerliymiş. İki küçük arkadaş Luna Park'tan sonra neşeyle evlerine dönmüşler. Ve mutlu son. Küçük kaplumbağa Çaçu arkadaşı Poti ile deniz parkına oyun oynamaya gelmişti. Yakalamaca mı oynayalım, saklambaç mı oynayalım, ne oynayalım diye düşünürlerken
Poti, Poti bak, kumun içinde bir şey var.
kumların içinde bir gözlük bulmuşlar.
Bu kimin gözlüğü acaba? Bilmiyorum Çaçu. Daha önce hiç böyle bir gözlük görmedim ben.
Biri parkta gözlüğünü mü unutmuştu? Çaçu eşyasını kaybettiği zaman çok üzülürdü.
Gözlüğün sahibi belki çok üzülüyordur onu kaybettiği için.
İki küçük arkadaş gözlüğün sahibini bulmak için yola çıktılar. Önce Damdam'a sormaya karar vermişler. Belki o unutmuştur gözlüğünü.
Çaçu, Poti, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Damdam. Bu gözlük senin mi?
Benim böyle bir gözlüğüm yok.
Tamam, biz gözlüğün sahibini aramaya devam edelim. Hoşça kal Damdam.
Hoşça kal Çaçu, hoşça kal Poti, görüşürüz.
Çaçu ve Poti gözlüğün sahibini aramaya devam etmişler. Deniz atı Hoppi'nin evine gitmişler. Merhaba Çaçu, merhaba Poti.
Merhaba Hoppi, bu gözlük senin mi? Parkta bulduk da.
Gözlük Hoppi'nin de değilmiş. Çaçu ve Poti aramaya devam etmişler. Gözlüğün sahibini bulmak için yüzmüşler, yüzmüşler. Mercanların orada garip bir şey görmüşler. Sarı kocaman bir ayak onlara doğru geliyormuş. Koca şey onlara doğru yaklaşmış, yaklaşmış. Sonra bir de ne görsünler? Meğer gelen bir çocukmuş. Gözlüğün sahibi oymuş. Gözlüğü aldığı gibi gitmiş evine. Ve mutlu son. Bütün gün yorulan Çaçu kafasını yastığa koyar koymaz uyumuş. Mışıl mışıl uyumuş. Tatlı rüyalar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.